Tamam Ceyhun Bey. O zaman siz döner dönmez ben Serkan'ı getiriyorum. Tamam, çok sağ olun. İyi akşamlar.
Kimle konuşuyordun?
Ceyhun Bey, Türkiye'nin en önemli onkoloji profesörü. <laughs> Şu anda yurt dışındaymış. Dönünce Serkan'ın tedavisini üstlenecek. Allah'ım, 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 Allah'ım bu miras o kadar doğru bir zamanda geldi ki.
Ya aynen anne, kurtulduk. Ya, anne, bak ben ne yaptım.
Hı. Suzan Hanım, Selin, Nevzat Bey. Bu ne?
E, bu bizim düşmanlarımızın listesi. Paramız varken dost gibi davranıp fakir olunca arkasını dönenler de diyebiliriz. E, başka eksik var mı anne, baksana.
Defne, saçmalama. Kardeşinin tedavisiyle ilgileniyorum. Sırası mı?
Ya anne zaten Serkan'ı en iyi doktorlara götüreceğiz. Artık paramız var, iyileştireceğiz. Ya hayır, iki dakikanı şu listeye versen ne kaybedersin ya?
Tamam.
Paramız olunca intikam alacağımız başka kim var?
Bahar. Bahar'a ekle şuraya. Eskiden dibimden ayrılmazdı, şimdi telefonlarıma çıkmıyor.
Para isteriz diye tırsmıştır tiksinç şey.
Asude, asıl onu yaz. Okul Aile Birliği Başkanı iken Nazancığım uygun görürsen şöyle bir şey düşünüyorum ama sen daha iyi bilirsin diyordu. Hademe olunca selam bile vermedi.
Yazdım anneciğim.
Yaz yaz. Neriman, asıl Neriman'ı yaz. Baş köşeye. Aa, çünkü kendisi bizim baş düşmanımız. Ha ben onunla özel olarak ilgileneceğim.
Yazdım, hatta yanına yıldız da koydum.
Ay. <laughs> Nereden geliyor böyle şeyler aklına?
E anneciğim kimin kızıyım? E anne, işten de istifa edersin artık değil mi?
Yok canım. Ek gelir. Niye istifa edeyim?
Na- nasıl ya?
Ya kızım ne şaşkınsın ya. <laughs> Şaka yapıyorum. Milyonluk mirasa konmuşum. Hademelik mi yapacağım? Hatta istifa etmeye bile tenezzül etmeyeceğim. Nasılsa anlarlar ayrıldığımı.